Herkese tekrardan merhaba. Biliyorsunuz ki okullar otuz Nisan'a kadar tatil oldu ve birçok insan kendisini evde karantinaya almış durumda. Bu karantina döneminde insanların canına kadar sıkıldığını çok iyi biliyorum. Çünkü ben de çok çok sıkıldığım bir dönem atlattım ve bu dönemde okuduğum kitaplardan, yaptığım şeylerden yola çıkarak sizlere birkaç öneride bulunmak ve aynı zamanda da bu dönemde okuyabileceğiniz, sizi eğlendirebilecek, düşündürebilecek, kafanızı başka yerlere yoğunlaş-, yoğunlaştırmanızı sağlayabilecek kitaplar önereceğim. Açıkçası ben çok fazla dizi, film izledim. Bu şekilde biraz daha bu can sıkıntımı attım. Biraz da arkadaşlarımla daha fazla konuşmaya, daha fazla konuşarak vakit geçirmeye başladım. Bu dönemde canınızın ne kadar sıkkın olduğunu, her haberle beraber, her günle beraber ne kadar çok moralinizin bozulduğunu iyi anlıyorum. Bu yüzden seçtiğim kitaplar daha çok ya e, polisiye ya sizin kafanızı oyalayabilecek, sürekli olarak içerisindeki konuyu merak edebileceğiniz, sürekli sürüklenebileceğiniz kitaplardan ya da sizi güldürebilecek kitaplardan, arada birkaç tane de sizi ciddi anlamda düşündürebilecek kitaplar var. O zaman çok fazla uzatmıyorum çünkü çok çok fazla kitap seçtim. Olabildiğince türleri farklı farklı ve geniş tutmaya çalıştım ki herkese biraz daha hitap edebilsin. İlk olarak önereceğim kitap Kutup Yıldızı olacak. Bu kadar kalın göründüğüne bakmayın, çok çok hızlı bitecek ve bittikten sonra sizi ciddi anlamda gülümsetebilecek bir kitap. İçerisinde daha çok resimler var, yazı bölümleri çok çok az. Bu yüzden hemen okuyorsunuz. Zaten başladığınız an duramazsınız çünkü konu itibariyle de çok güzel bir kitap. Bu yüzden devamını getiriyorsunuz. Yazar engellilerin dünyasına ışık tutmaya çalışan birisi ve kitaplarında da genelde bu konuyu kullanıyor. Geçmişte ve şimdiki zamanda yaşayan iki çocuğun yollarının bir şekilde kesişmesi ve onları birbirine bağlayan ufak detayı anlatıyordu. İşitme engelli çocukların, işitme engelli insanların dünyasına çok güzel adım attırıyordu. Bu yüzden kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bu dönemde de sizi gülümsetebilecek sıcak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Kağıt Ev. Kitap okumayı seven herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. İçerisine ciddi anlamda kitaplara gönül vermiş, kalbini kitaplara vermiş ve onlara aşık bir insanın yaşam öyküsüne değiniliyordu ufak tefek. Ufak tefek diyorum çünkü bu insanın kendi ağzından veya yaşadığı olaylar üzerinden değil, ardından başkalarının anlatmış olduğu olaylar üzerinden onun öyküsünü okuyoruz. Yani kitabı bitirdikten sonra gülümsemeye başlıyorsunuz ve diyorsunuz ki geleceğim bu galiba. <laughs> Yani ben de kitaplarla kafayı bozdum ve sanırım ben de bu yola gidebilirim demeye başlıyorsunuz. Kitap seven herkese hediye edebileceğiniz, herkese alabileceğiniz ve aynı zamanda kitap sever herkesin çok sevebileceği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kitap Ölmek için on üç Sebep. Bu kitabın bir dizisi olduğu için de seçmiş olabilirim biraz daha. Çünkü e, kitapları okuduktan sonra dizilerini izlemek daha kolay oluyor ya da dizilerini daha çok merak ediyorsunuz, filmlerini. Görsel olarak daha meraklı oluyorsunuz. Hena intihar eder ve intihar ettikten sonra onun ölmesine neden olan on üç kişiye Birer ses kaydıyorlar ve bu ses kayıtları bir yerden sonra birleşmeye başlar. Biz de bu ses kayıtlarından birisinin gitmiş olduğu Clay'in öyküsünü okuruz. Clay ne Hannah ile konuşmuştur, ne Hannah ile ilgisi vardır, ne de ona bir şey yaptığını düşünür. Hiçbir şey yapmadığını düşünürken ses kaydının ona gelmesi, onun suçlanıyor olması biraz gariptir ama ne yaptığını da bu şekilde bulmaya başlar. Çok çok güzel bir kitaptı. Gerçekten okurken zorbalığa uğrayan insanların neler yaşadığını, ne gibi duygulara girdiğini çok iyi anlıyordunuz. Aynı zamanda da ölmek üzere olan, ölen bir insanın duyguları anlatılıyordu ve çok güzel bir şekilde anlatılıyordu. Kasetlerde anlatılıyordu. Bu yüzden okumanızı tavsiye ederim ve ardından da hemen Netflix'ten bir dizisi çıktı. Hemen onu izlemenizi tavsiye ederim. Ama bir yerden sonra diziyle kitap çok çok ayrılıyor. Yani aynısı diyerek başlamayın. İlk sezon aynısıydı galiba. İkinci sezon ve üçüncü sezon tamamen farklı. Önerebileceğim bir sonraki kitap biraz daha düşündürecek bir kitap olsun. Bir Çift Yüreği seçtim. Aborjinler üzerine, e, kabileler üzerine, insanlardan ayrılmış, kendi hayatlarını yaşayan ve bu şekilde mutlu olan, dünyevi eşyalardan uzaklaşmış, dünyevi hırslardan uzaklaşmış bir kabilenin öyküsünü okuyoruz. Kitapta ana karakterimiz şans eseri aborjinlerle karşılaşır. Aborjinlerin hayatlarını kurtarmak, onlara yardım etmek üzerine bir proje yapar ve bunun karşılığında da aborjinleri onu aralarına çağırması ve ona teşekkür etmelerini, etmek istedikleri söylemesi üzerine onların yanına gitmesini ve bundan sonra da olayların hiç beklemediği şekilde, hiç planlamadığı şekilde gelişmesini okuyoruz. Onların arasına girip onlarla uzun bir yolculuğa çıkışını ve onların hayatlarını, onların felsefelerini anlamasını okuyoruz. Benim en çok ilgimi çeken kısım, aborjinlerin kendi hayat felsefesi var ve bizden gerçekten çok farklılar. Ana karakterimizin bizlerin de benimsemiş olduğu durumları, kuralları anlatması ve bunun karşılığında da aborjinlerin kendi kurallarını, onun bize tamamen zıt olan ama keşke öyle olsun dediğimiz kurallarını anlattığı bölümlerde çok fazla böyle nokta vardı ve bir aydınlanma yaşadığım doğrudur. İçerisinde pek çok yeri çiziyorsunuz ve okudukça, yani birkaç defa okudukça daha iyi anlayabileceğinizi düşündüğüm bir kitaptı. Kesinlikle bir kere daha okuyacağım. Gösterebileceğim bir sonraki kitap Birimiz Yalan Söylüyor. Bu kitabın biraz daha cinayet temalı ve cinayeti çözme temalı olduğu için ardı arkasını kesemediğiniz, sürekli olarak o cinayetin sonucunu kimin yaptığını öğrenmek istediğiniz için seçtim. Çünkü ben başladığımda hiç duramadım ve hemen hemen bitirdim. Yani bir gecede başladım ve bitirdim denilebilir. Beş farklı, beş farklıydı galiba. Öğrenci bir ceza sınıfında kalır ve bu ceza sınıfında çok farklı bir şekilde, hiç şans eseri olmayacak şekilde birisi ölür ve bu ölümün nedeninin aralarından birisi olduğu, onların şüpheli olduğu düşünülür. Biz de cinayeti kimin işlediğini ve bu farklı farklı kişiliklerin Bir araya nasıl geldiğini, bir araya nasıl getirilip de bir olay çözdüğünü görüyoruz. Aslında bu tarz çok fazla kitap okuyorum ama bunu önermemin nedeni içerisinde çok güzel karakterler olması. Farklı farklı insanlar ve onların da kendi yaşam öyküleri var. Yazar onlara da değiniyordu. Sanki kitap içerisinde kitap okuyor gibiydiniz ki içerisinde bir tane kızımız vardı. Ona bayılıyordum çünkü sadece güzel olmaya çalışan, güzelliğin bir işe yaradığını düşünen bir insanken, hayatını istediği gibi yaşamayan bir insanken bir anda değişimini okuyordunuz. Hepsi ayrı ayrı güzeldi. Bu yüzden o tarz kitaplar seviyorsanız, bu kitabı da okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Önerebileceğim bir sonraki kitap Kısa Bir Cehennem Ziyareti. Bu kitabı çok fazla göreceksiniz çünkü çok beğendim. Ana karakterimiz bir gün ölür ve öldüğünde de cehennemde farklı farklı cehennemler olduğunu öğrenir. Herkesin kendisine göre cehennemleri olduğunu öğrenir ve onun cehennemi de Babil kitaplığında kendi yaşam öyküsünü bulmaktır. Eğer bu öyküyü bulursa cennete geçiş hakkı kazanabilecek ama Babil kitaplığı dediğimiz şey yazılmış ve yazılabilecek olan bütün kitapların topluluğudur. Yani bu demek oluyor ki uçsuz bucaksız kocaman bir kütüphane. Biz de onun orada yaşadığı serüveni ve biraz daha hayatı sorgulayışını okuyoruz. Ben daha çok sorgulama kısmını çok beğendim. Konu kısmı da çok güzeldi. Yani kitap tamamen çok güzeldi. Hem çok uygun fiyatlı hem de incecik bir kitap. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha cennet, cehennem kavramları üzerine, dinler üzerine sizi sorgulatabilecek, bazı soru işaretleri yaratabilecek bir kitaptı. Önerebileceğim bir sonraki kitap bir öykü kitabı. Çok uzun romanlar sevmeyenler için biraz daha bu. Kısa kısa alayım okuyayım falan diyenler için. Yazdan geriye kalanlar. İçerisinde birçok yazarın bir araya toplanarak oluşturduğu öyküler yer alıyor. Bazı öyküler vardı ki bunu büyütüp kocaman bir roman yazın ve ben bunu okuyayım demiştim. Bazı öyküler vardı ki bana çok havada kalmıştı. Öykülerin tek bir ortak noktası var. O da yaz teması olması. Onun haricinde hiçbir şey yok ki yaza da girmek üzereyiz. Biraz daha o yazın havasını, yazın tadını bize hatırlatır diye düşünüyorum. Göstereceğim bir sonraki kitap Brandon Sanderson'dan Lejyon serisi. Fantastik severler, sevmeyenler. Herkesin sevebileceğini düşündüğüm bir seri bu. Çünkü içerisindeki ana karakter çok çok farklı. Ana karakterimiz bir şizofrenik ve kafasında çok fazla karakteri var. kırkı geçkindi galiba. Ama bununla yaşamayı öğrenmiş ve bununla da bazı güzel tecrübeler, bazı özel yetenekler kazanmış. Ana karakterimizin birçok karakteri var ve bu karakterleri o kadar çok bağlamış, o kadar çok onların gerçek olduğuna inanıyor ki evinde onlar için oda var. Yemek sipariş ettiğinde onlara da sipariş ediyor. Ve biz de onun bu iki kitapta biraz Sherlock Holmes vari bir şekilde bazı cinayetleri çözmesini ve kendisiyle ilgili bazı sırların ortaya çıkmasını öğreniyoruz. Bu bir seri ama üç kitaplık bir seri. Şu an bende üçüncü kitabı yok. Farklı konuları seviyorsanız ve farklı bir şeyler okumak istiyorsanız, fantastik seviyorsanız, Brandon Sanderson'ı seviyorsanız, yeni başlamak istiyorsanız kesinlikle bu kitapları okumanızı tavsiye ederim. Gösterebileceğim bir sonraki kitap Ben Kirke.
Ve onun ardından da, hatta ondan önce de olabilir, hiç fark etmez, yine mitoloji temalı olan İskandinav mitolojisi. İskandinav mitolojisi biraz daha sizin için hafif kalacaktır ve mitolojiye dair hiçbir şey bilmiyorsanız size ufak çaplı bir göz kırpmanızı sağlayacak bir kitaptı. Ama mitolojiye dair çok fazla bilginiz varsa ve ben yeni yeni mitler, yeni yeni efsaneler öğrenmek <laughs> istiyorum diyorsanız kucağımda kitaplar düşüyor. E, bu kitap size bayağı bir hafif kalır. İçerisinde Yunan tanrılarına dair çok fazla efsane anlatılıyordu. Özellikle Thor ve Loki'nin yaşamış olduğu şeyler, onların yaşamış olduğu maceralara değiniyordu. Ben Kirke ise biraz daha otobiyografi diyebiliriz aslında. Çünkü Kirke'nin doğumundan hayatının belirli bir noktasına kadar ağzından anlatılmış olarak hayat hikayesini okuyoruz. Birçok tanrıya, mitolojiye ve efsaneye değiniyordu. Biraz kitlesi, yani olayları çok geniş bir kitapta. Mitolojiye dair hiçbir şey bilmiyorsanız bazı olayları sadece duyup geçtiğiniz için hoşunuza gidebilecek. Mitolojiye dair birçok şey biliyorsanız, biraz bilginiz varsa içerisinde bu olayları görünce mutlu olabileceğiniz bir kitapta. Kirke babası tarafından bir adaya sürgün edilmiş cadıdır ve insanları ister istemez öldürmüş bir cadıdır. Biz onun aşkı bulma çabasında neler yaşadığını, aşkı bulma çabasında kendisini nasıl kaybettiğini, değiştirdiğini okuyoruz. Kirke ama çok tatlıydı. Yani bu kitaptan sonra buna benzer, bunun gibi kitaplar okumayı çok istedim. Kitabı bitirdikten sonra sanki bin sayfalık bir kitap okumuş gibi hissettim ve Kirke'nin yaşadıklarını çok benimsedim. Yüzümde ister istemez bir gülümseme oluştu. Zaten bu kitabın bir maratonu çekmiştim ben. Onunla beraber okumuştum. Ona da şuralardan ulaşabilirsiniz. Koyarım unutmazsam. Unutursam da kanalımda bulabilirsiniz. Orada bütün duygularımı zaten yansıtıyorum. Önerebileceğim bir sonraki kitap biraz daha gülmek isteyenler için komik ve romantik bir kitap. Kahve Prensi. Biliyorsunuz ki Olimpos Yayınları Kore kitaplarını çevirisini yapmaya başladı ve çok güzel bir kapakla çok güzel bir şekilde yapmaya başladı. Şu anda Goblin çıktı galiba yeni diye biliyorum. Onların arasından da en çok beğendiğim Kahve Prensi'ni göstermek istedim. Kitaplar dizilerden alınma ve çevirdiği her kitabın bir dizisi var. Yani okuduktan sonra dizisini izleyebilirsiniz ya da diziyi izledikten sonra da okuyabilirsiniz. Genelde benim hep öyle oldu. Ana karakterimiz işe ihtiyacı olan bir kızdır ve bulduğu garsonluk işinde de sadece erkek aranmaktadır. Ama hem parası güzel olduğu için hem de iş güzel olduğu için kendisini erkek kılığına sokarak bu işe girer. Ve ondan sonra da oradaki patronuyla ve oradaki çalışanlarla beraber yaşadıkları, onların arasındaki güzel diyaloglar, eğlenceli olaylar hepsine değiniyordu. Çok çok beğenmiştim. Gülmek isteyenler için, aşk arayanlar için, farklı farklı aşklar arayanlar için o kitapları ve bunu da tavsiye ederim. Gösterebileceğim bir sonraki kitap biraz daha gerilim sevenler ve bu gerilim sürecinde de soru işaretlerine boğulan, olayların ardı arkası kesilmeyecek kitaplar sevenler için de İçin olacak daha doğrusu. Gölün Dibindeki Ev ve Josh Malerman'ın aslında bütün kitapları denilebilir. Aynı zamanda da Kafesi de önereceğim. <laughs> İkisini ardı ardına koydum. Gölün Dibindeki Ev'de iki ana karakterimiz bir kayıkla geziye çıkarlar ve göller arasında geçiş yaparken farklı bir göl bulurlar ve bu gölün dibinde bir ev olduğunu görürler. Bu eve girerek o evin sırrını çözmelerini okuyoruz. Aslında ilerleyiş itibariyle ve konu itibariyle çok güzeldi. O gerginliği, o evin içerisindeki hissedilen şeyleri siz de hissediyordunuz. Bu yüzden öneririm. Eğer yazara başlamak istiyorsanız bu kitapla veya Kafes kitabıyla başlayabilirsiniz. Onun da konusuna değiniyorum hemen şimdi. İnsanlar bir anda bir şeyler görmeye başlarlar ve bunları gören insanlar ölmeye başlar. Ama bu öyle bir ölümdür ki kendilerini öyle bir öldürüyorlar ki daha doğrusu çok inanılmaz şekillerde, imkansız şekillerde öldürüyorlar. Yani spoiler vermemek için zor tutuyorum. Çok uçuk intiharlar vardı. Gören insanlar hemen intihar ettiği için görülen şeylerin ne olduğu asla bilinmiyor. Bazıları hissediyor, bazı kesim olmadığını, insanların bunu akıllarından uydurduğunu düşünüyor. Biz de bu dünyada iki çocuğuyla beraber yaşayabileceği düzgün bir yer, yaşayabileceği bir alan arayan ana karakterimiz olan kadını okuyoruz. Şu an ismini hiç hatırlayamadım. <laughs> Gerçekten hiç hatırlayamadım. Ha, Mallory bir kayık yolculuğuna çıkması ve bu yolculukta da geçmişi hatırlamasıyla beraber olaylara daha derinden giriyoruz. Kitap hem geçmiş hem gelecek şeklinde ilerliyor. Geleceği okurken çok fazla eğlenememiştim birkaç nokta haricinde. Gerçi ne kadar eğlenilir, çok karanlık bir dünyayı okuyoruz ama geçmiş çok hızlı ilerliyordu, çok heyecanlı ilerliyordu. Kesinlikle Josh Malerman'a başlamak istiyorsanız bu iki kitabı öneririm ve Josh Malerman'ın bütün kitaplarını da öneririm. Geldik son üç kitabımıza, çok yoruldum. Çok fazla kitap önerdim ve şu an çok yoruldum. Önerebileceğim bir sonraki kitap sizi düşündürebileceğini düşündüğüm ve dünyayı biraz daha çözmeye çalışacağınızı düşündüğüm Damızlık Kızın Öyküsü. Bu kitabı okumayan kalmasın istiyorum. Gerçekten en iyi distopyalardan, en iyi distopya denilemeyecek ama distopya kategorisinde konan kitaplardan olabilir. Okuduğunuz dünya size çok gerçekçi geliyor. Yani okuduktan sonra bu dünya ile çok fazla benzer yerleri görüyorsunuz. Erkeklerin üstün olduğu, üstün duruma getirildiği ve kadınlara asla söz hakkı verilmediği, kadınların erkeklerin satın alabileceği bir nevi yani duruma düşürüldüğü bir dünyayı okuyoruz. Onların renklere ayrıldığı, hepsinin kendilerince bir düzen kurduğu, hepsine bir görev verildiği, kadınların, bazı kadınların damızlık olarak yani sadece çocuk doğurmak için ayrıldığı, bazı kadınların eğitim için ayrıldığı, onları eğitmek için ayrıldığı noktaları okuyoruz. Din üzerine, din adı altında insanların nasıl koyunlaştırıldığını, kadınların nasıl koyunlaştırıldığını okuyoruz. Çok çok ilginç yerlere değiniyordu. Çok kötü yerlere değiniyordu. Aslında hatırladıkça böyle bir tüylerim diken diken oluyor. Biz bu dünyanın olmuş halini, yani olurkenki halini okumuyoruz. Olduktan sonraki halini okuyoruz ama olurkenki dönemleri çok fazla değiniyor.
Bu yüzden okumanızı tavsiye ederim. İçerisinde ama çok fazla şey var. Yani bana göre tecavüz sayılabilecek sahneler vardı. Ve aynı zamanda şiddet üzerine çok ağır sahneler var. Bunu bilerek okumanızı tavsiye ediyorum. Öyle karanlık bir kitabın ardından sizi güldürebilecek bir kitaba geçelim. Audrey'i Bulmak. Audrey'i Bulmak benim hep güldüğüm, her okuduğumda güldüğüm bir kitap. Yani içerisinde ana karakterin değindiği noktalar, kurduğu cümleler bana hep komik geliyor. Ana karakterimiz yaşadığı bir olay sonucunda insanlardan uzaklaşmaya başlamış, kendini eve kapatmış, insanların gözlerine dahi bakamayacak bir durumdadır. Bu durumda depresif olmasını beklersiniz ama ana karakterimizin bakış açısı, dünyaya bakış açısı, onları tarif edişi, yaşadıklarını anlatış şekli o kadar komik ki, kurduğu cümleler çok komik, baktığı bakış açısı çok farklı. Bu yüzden her söylediğini gülüyorsunuz ister istemez. Eğer gülmek istiyorsanız bence kesinlikle gülebileceğiniz kitaplardan ya da içerisinden ders çıkarabileceğiniz kitaplardan olduğunu düşünüyorum. O zaman gülmek üzerine ilerleyelim. Ee, Geekerella serisini önerebilirim. Geekerella ve ilk kitabı Geekerella, ikinci kitabı Prenses ve Hayranı. Aslında bu bir seri olarak da okunmayabilir. Elinizde hangisi varsa onu da okuyabilirsiniz. Yeni alacaksanız ilk önce Geekerella'yı okumanızı tavsiye ederim. E, filmler, diziler ve kitaplar üzerine tam bir geek olan karakterleri okuyoruz. İlk kitapta da, ikinci kitapta da ana karakterlerimiz filmler ve dizilerle kafayı bozmuş, o geek dünyasına girmiş insanlar. Okurken bu yüzden kendinizden çok fazla parça buluyorsunuz. Sevdiğiniz dizilere atıflar, filmlere atıflar, kitaplara atıflar buluyorsunuz. Bu sizi çok eğlendiriyor. İlk kitapta Kül Kedisi romanının bir nevi günümüze uyarlanmış halini okuyorsunuz denilebilir. Bir nevi diyorum çünkü kitapta Kül Kedisi romanına benzemekten ziyade ona ufak tefek atıflar vardı. Çok minik atıflar vardı ve bunları yakalayınca gülümsüyordunuz. Bu yüzden gülmek isterseniz, farklı bir dünyaya girmek isterseniz bu iki kitabı da öneririm. Kesinlikle okumanızı öneriyorum. Yani içerisinden o kadar güzel şeyler çıkarıyorsunuz ki, o kadar kendinizden noktalar buluyorsunuz ki ister istemez okurken gülüyorsunuz. Benim önerebileceğim kitaplar bu kadardı. Şu anlık bu kadar aslında. Sürekli olarak aklıma geldikçe bu karantina döneminde size aktarmaya çalışacağım bu kitapları. Çünkü bu dönemde ne kadar sıkıldığınızı, kitap okumak istediğinizi veya bir şeyler yapıp kafanızı meşgul etmek istediğinizi biliyorum. Olabildiğince bu öneri videolarını çekeceğim. Sizin bu tarz aklınızda olan insanların düşüncelerini biraz daha başka yerlere yoğunlaştırabileceği, biraz daha kendini kaptırabileceği ve gülebileceği kitaplar varsa aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu dönemde canınızı sıkmamaya çalışın. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.